Herkese merhaba. Arkadaşlar, Fenerbahçe Trabzonspor'un devre arası. Fenerbahçe e, beklenildiği gibi hızlı başladı. Atak başladı. Trabzonspor biraz e, beklemekle yetindi. Fenerbahçe arkadaşlar e, hızlı bir şekilde başladığı için de golü de bulmuş oldu. Yani umduğumuz gibi başladı aslında. Çünkü Fenerbahçe'nin artık elinde başka bir kozu kalmadı. Mecbur e, bu şekilde başlamak zorunda. Bütün maçlar bu şekilde başlamak zorunda. Çünkü artık bütün maçları üç puan parasıyla çıkmak zorunda. E, Fenerbahçe e, yani oyun olarak iyi oynadı ama Trabzonspor'da da biliyorsunuz teknik direktör değişikliğinden dolayı da e, belli bir e, kadro kurmada sıkıntı yaşıyorlar. Yani e, daha tam anlamıyla böyle takım e, belki yeni teknik direktörün e, istediği şekilde oynayamasa da e, çok böyle kopuk görünmese de e, yine iyi mücadele etti. Fenerbahçe e, baskılı oynuyor. İkinci yarı muhtemelen bir gol daha atar Fenerbahçe. Yani sürpriz olmazsa e, bu şekilde maç iki sıfır ya da üç sıfır da olabilir. Belki de Trabzon bir gol atar. En kötü iki bir. Ama Fenerbahçe e, bu maçı muhtemelen kazanacak. Çünkü e, uzun zamandan beri Fenerbahçe bu kadar istekli, arzulu görmedim. E, helal olsun. E, takımı güzel hazırlamış Jesus. Yavaş yavaş yani artık senenin sonu <laughs> geldi. Fenerbahçe'de ortaya çıkmaya başladı. Tabii ki burada Jorge Jesus'un e, bekleneni artık yeni yeni karşılaması. Arda Güler faktörünü yeni yeni keşfetmesi. Artık Arda Güler on bir başladıkça takımın tabii hızlı bir şekilde ileriye götürüyor. Ferdi takımı hızlı şekilde ileriye götürüyor. Yani Miha Zajc her zaman derim ben Türkiye'deki şu an en iyi oyunculardan bir tanesi. E, Zajc'tır. Bunları yedek bekletiyordu. Arda Güler de bunları yedek bekletiyordu. Sene başında Türk kontenjan sıkıntısı olmuş arkadaşlar. Belki Ferdi bile <laughs> Fenerbahçe'de yedek başlayabilirdi. Ama e, Türk statüsünden dolayı da Ferdi oynatmak zorunda kaldı. E, Fenerbahçe oyunu domine etti. İyi de oynuyor. E, istediği şekilde de maçı sürüklüyor şu an. İstediği de Fenerbahçe rahat bir oyun tarzı bekliyor. Güzel. E, hakemin de öyle çok bariz bir hatası olmadı. E, ama Fenerbahçe bu maçı muhtemelen iki sıfır götürecektir. iki sıfır kazanacaktır arkadaşlar. E, bakalım e, ikinci yarıda izleyeceğiz ama e, muhtemelen maç iki sıfır üç sıfır bitecektir. Fenerbahçe'de e, şu an arkadaşlar şu var. Yani nasıl diyeyim, bu hırsı Galatasaray puan kaybettiği zaman yaşaması gerekiyordu. Yani sen şu anki oynadığın hırsı Giresunspor, İstanbulspor maçlarında da bunlar aslında e, belli etmen gerekiyordu. Yani bu şekilde mücadele etmen gerekiyordu. Ama olsun, sağlık olsun, geç oldu. İnşallah da arkadaşlar şampiyon bakalım ya da muhtemelen de Galatasaray olacaktır. Soru var mı arkadaşlar? Soru varsa e, alayım. E, bu, bu dönem maçı izlemiyorsunuzdur. Ee, yok dostum Levent'ciğim, e, konsept aslında biraz değişmedi gibi ama buradan da bu şekilde e, futbolla alakalı, hobim olan futbolla alakalı e, bu şekilde e, çalışma yapmayı planlıyorum. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu ama e, inşallah da gidiyordur. E, yorumunu merak ediyorum tabii ki.
Ee, sence nasıl buluyorsun? Sen nasıl buluyorsun? Ben de Galatasaraylıyım. Galatasaraylı olduğum çok mu belli oldu? Ama tabii ki biz tarafsız yorum yapıyoruz. Hakkını da veriyoruz. Geç kalınmış bir on bir sistemi. İstediğim bir on bir Fenerbahçe'nin. Fenerbahçe'de benim sene başından beri e, beklediğim on bir. Ama defanstaki o Perez e, hala onu beğenmiyorum. Sakat gibi geliyor bana o topçu. E, ben Emre Mor'u seviyorum arkadaşlar. Oyun tarzı benim hoşuma gidiyor. Ben e, şeyin yerine de Rossi'nin yerine de Emre Mor'u oynatırdım muhtemelen. Yani ben öyle başlardım. Hayırlısı bakalım. Kendinize çok iyi bakın gençler. Ee, bir dahaki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay, görüşürüz. Yayın bitti mi? Evet, bitiriyoruz yayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Tam yapamadım.